شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Estaizu billah. Değerli kardeşler, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bayram hutbesini önemsiyordu ve bayram hutbesinde o günün şartlarında, o günün koşullarında insanların en büyük problem ettiği ya da en çok sıkıntı olarak karşılarına çıkacak ya da o günün şartlarında kendilerini ilgilendiren, kendilerine ufuk açacak olan, içinde bulunmuş olduğu darlığı giderecek olan konuları seçerdi. <clears throat> Genel olarak da Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ya birçok kitapta nakledilen Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın fitrenin, zekatın fıkhına değindiği ve onu anlattı, onu ifade etti. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir rivayetinde hutbede şu ifadeyi kullanıyor. Fakirlerinizi istemekten beri kılın. Böyle bir günde Fakirlerinizi, yoksullarınızı istemekten beri kılın diyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam içinde bulunmuş olduğu toplumun, içinde bulunmuş olduğu o durumun en temel özelliklerinden bir tanesinin ihtiyaç sahiplerinin çok olduğunu bilmesinden dolayı özellikle isteyen bir nesil değil, istenmeden tespit edilen ve istenmeden kendisine verilen bir nesil olmasını istiyor. Bu İslam'ın izzetidir, bu Müslümanların izzetidir. Dolayısıyla biz el açanların sayısının arttığı bir toplum değil, el açılmadan kendisine ulaşılanların çok olduğu bir toplum olmak durumundayız. Hakikaten bu İslam'ın diğer topluluklara belki en üstün geleceği, belki en aziz geleceği meselelerden bir tanesidir. Ve bu hususta biraz önce okumuş olduğum ayet-i celile özellikle bu konuya işaret ediyor, özellikle bu konuya değiniyor. Değerli kardeşler, özellikle bu konuyu seçme sebebim bu zaman dilimi içerisinde ziyaret etmiş olduğum yerlerde konuyu açarken kulağıma değen bazı meseleleri ve bil fiil olarak şahit olduğum, tanık olduğum bazı meseleleri göz önünde bulundurunca hakikaten böyle bir meselenin hiç ele alınmadığını, böyle bir mesele üzerine hiçbir şekilde durulmadığını ve Müslümanların böyle bir meseleyi de hiçbir şekilde kendi gündemine almadığını görünce bu meseleye değinmenin elzem olduğunu düşündüm. Değerli kardeşler, bir davetçi kardeşimiz 1980'lerde işsiz kaldığını, bir yıl boyunca çalışmadığını ve o zaman dilimi içerisinde çoluk çocuğuna ekmek bile götüremeyecek bir durumda olduğunu ifade etti. O zaman dilimi içerisinde Avrupa'dan gelen bir Müslümanın kendisinin durumunu fark edip o zaman dilimi içerisinde içerisindeki sıkıntıyı giderebilecek bir miktarda kendisine parayı verdiğini bana böyle elemli bir şekilde anlatmıştı. Yani o günün hatırasını anlatırken böyle bir şeye değinmişti. Bu yani kardeşimiz değil aslında abimiz, artık büyüğümüz. Bu şeyi anlatırken, bu hatırasını anlatırken kendi iç dünyamda bunu ister istemez böyle bir sorgular duruma geldim. İstanbul'daki bir toplantıda ise bir kardeşimiz şöyle bir ifadede bulundu. Dedi ki büyük bir alim bizi ziyarete gelmişti. O alim bizi ziyaret ettikten sonra ben ahvaline, durumuna baktığım zaman yani çok da böyle hani bir şeyler de vermek istedim. Çünkü başka bir ülkeden gelmiş mağdur bir insan. Ama nasıl yapabilirim, nasıl kendisine sunabilirim? Bu hususta diyor böyle biraz çekimser kaldım. Sonra dedim ki üstad sen kitabı seversin, ben sana kitap hediye etmek istiyorum. Seninle kitapçıya gidelim mi dedim. Olur dedi diyor.
Ve diyor kendisiyle bir kitap evine gittik. O herhangi bir kitabı seçti. Ben kendisinden o seçmiş olduğu kitabın parasını vermek amacıyla kitabı kendisinden istedim, talep ettim. Sonra içerisine bir miktar para koyduktan sonra tekrardan getirdim. Şeyh bu benim size hediyemdir dedim diyor. Aradan diyor belli bir zaman geçtikten sonra diyor şeyh beni aradı. Dedi ki kardeşim o kitaptan daha hala yanında var mı? Allahu Ekber. Hakikaten çok zoruma gitti bu olay. Ve o alim gerçekten birçok dünyada Müslümanların tanıdığı ilim ehli bir insan. Onun o duruma düşmüş olması ayrı bir acı, o Müslümanın birini arayıp da böyle bir şey talep etmesi ayrı bir acı. Ve bugünün ben şahsım olarak iyi niyetli bir ahlaksızlık olarak ifade ediyorum. Bir ihtiyacın olursa iste ahlaksızlığı. Biz kendi kitabımızdan öğrendik ki isteyebilenler dilencidir. İsteyebilenler dilencidir. Ve biz aslında izzetli, iffetli olan insanları dilenciliğe davet ediyoruz. Allah Subhanahu ve Teala kendi ümmeti içerisinde, yani kendisine kul olmuş bu ümmet içerisinde böyle bir topluluk istemiyor. Seyyid Kutup Rahimahullah Bakara suresinde geçen okumuş olduğum bu ayetin tefsirinde şu ifadeye yer veriyor. Diyor ki kendisini Allah'a adamış bir nesil üzerine, bir topluluk üzerine indi bu ayet. Onlar ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın evinin bulunmuş olduğu yere yakın bir şekilde duruyorlardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir anlamda korumalığını yapıyorlardı. Mekke'de kendi ailelerini bırakmışlar, Medine'ye muhacir olarak gelmişler ve öyle bir durumda elzem olarak, öncelik olarak kendi ailesini değil, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı öncelemişlerdi. Ve bu dini öncelemişlerdi. Dolayısıyla onların diyor düşünülmesi, onların hatırlanılması gerekiyordu diyor. Ve Allah Subhanahu ve Teala bununla bizzat kendisi ilgilendi. Allah'a adanmış olan, kendisini Allah'a adamış olan o insanlar için Allah Subhanahu ve Teala bu ayetini indiriyor. Onlar ki kardeşler, kimisi bir yerlere elçi olarak gidecekse onlar gidiyor. Onların içerisinden gidiyor. Eğer bir yere İslam daveti gönderilecekse, ulaştırılacaksa o insanlar üzerinden gidiyor. Bir kabileye, bir topluluğa Kuran öğretilecekse o topluluk içerisinden seçilip gönderiliyor. Yani ümmetin bütün ihtiyaçları o havuzun içerisinden gideriliyor. Ve o havuzun içerisinde bulunan hiç kimse ümmet tarafından öncelenmiyor, ümmet tarafından hatırlanmıyor. Bunun üzerine Allah kendi dinine kendisini adamışların avukatlığını yaptı tabiri caizse. Ve bu ayeti indirdi. لِلْفُقَرَاءِ الَّذ۪ينَ اُحْصِرُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Sadakalarınızı, infaklarınızı vermeniz gereken, sizden çıkması gereken malları öncelikli olarak Allah'ın yoluna kendisini adamış olanlara tahsis edin. Yani sizin ilk önceliğiniz bu olsun. Allah'ın dinine kendisini adamış olan kimselere tahsis edin. Onlara yönelin, onlara verin. Yani ilk yönelişiniz o kimselere olsun. La yestati'ûne darben fil ard. Onlar Yeryüzünde gezemezler, dolaşamazlar. Ne adına? Kendi nafakalarını temin etmek adına bir arayış içerisine giremiyorlar. Buna güç yetiremiyorlar. Güç yetirememe sebeplerine Allah'ın dinine adanmış olmaları, Allah'ın dinini sırtlanmış olmaları, Allah'ın dini yücelsin, yükselsin diye birçok şeyden fedakarlık yapmış olmaları, yeri geldiği zaman eşlerinden, çocuklarından fedakarlık yapmış olmaları, onların yeryüzünde iş yapamamasının sebebi bundan başka bir şey değil. Ve ben şunu çok iyi biliyorum ki bu anlamda, bu pozisyonda mesela ilk başta 1980'lerde demiş olduğum kişi, bu insan istese birçok insanın elde etmiş olduğu malı çok rahatlıkla elde edebilir. Ulaşmak istediği şeye çok rahatlıkla ulaşabilir. Kendi işini yapmak istese çok rahatlıkla yapabilir. Antep'te de bir kardeşimiz aynı şekilde ilim talebesi diyebileceğimiz bir kardeşimiz burada barınamadı. Burada bir türlü yer tutamadı. Sebebi neydi? İnsanlar o kardeşimizi gördükleri zaman bizim derneğimizde de ders yap, bizim camimizde de hutbe ver, bizim ortamımızda da İslami çalışmalarda bulun, şunu yap bunu yap dediler ama o kardeşin kirası ödenemiyordu, kimse bunu dert etmiyordu. O kardeş geçim sıkıntısı yaşıyordu, kimse bunu problem olarak görmüyordu. Ha kardeşimiz şeklen baktığın zaman evet zengin duruyor, ihtiyacı yok gibi duruyor. Söylediği zaman Allah razı olsun kardeşim diyor. Ama kardeşimiz öbür taraftan kirasını ödeyemiyor. Onlarca dernek bir tane Müslümanı şu şehirde tutamadı. Ve bu depremin olduğu zaman dilimi içerisinde bir kardeşimiz bir miktar para gönderdi ve göndermiş olduğu parayı da bizim tasarrufumuza bıraktı. Ben de bu anlamda bildiğim, tanıdığım kardeşleri önceleyerek bu kardeşlere gönderdim ve bir kardeşimiz dönüş yaptığında şu ifadeyi kullanmıştı. Ben daha şu ana kadar o kadar cemaatle, o kadar dernekle, o kadar ortamla içli dışlı oldum. Onların yanına gittim, şunlar yaptım, bunlar yaptım ama daha bu şekilde bana dönüş yapan dernek olmadı. Daha bana bu şekilde dönüş yapan bir cemaat olmadı dedi. Yazıklar olsun ki bize şu ayetleri okuduğumuz halde ilim talebelerini istemeye muhtaç ediyoruz. Şu an ismi aklıma gelmiyor, seleften bir alim bir gün eve geliyor, bir bakıyor ki o sırada hanımı kendisine diyor ki, efendi diyor, evde diyor bir miktar paran vardı ya, evet senin diyor çok yakın dostun falan kişi diyor geldi ve diyor o borcu istedi. Okuduğum zaman hakikaten gözyaşlarına boğulduğum bir bölümdü. Diyor ki o diyor gelip yani bunu ihtiyacından dolayı mı istedi? Evet, utana sıkıla istedi ama ben de diyor senin çok samimi dostun olduğu için verdim diyor. O alim oturuyor ağlamaya başlıyor. Diyor ki neden ağlıyorsun? Ben senin çok samimi dostun olduğu için verdim. Sen de olsaydın vereceğini düşündüğüm için verdim. Sen diyor ben o malın ona verildiği için ağladığımı mı zannediyorsun? Onun diyor ihtiyacı olduğunu bilmediğim için, kendisi isteyecek duruma onu getirdiğim için utancımdan ağlıyorum diyor. Yani nasıl bir hal aldım ki ben Kendi arkadaşımı, kendi kardeşimi, kendi dostumu isteyebilecek bir duruma getirdim. Buna alıyorum diyor. Evet. يَحْسَبُوهُمُ الْجَاهِلُ اَغْنِيَاءَ مِنَ التَّعَفُّفِ. Siz onların o kendilerini tutmasından, iffetlerinden, onurlarından dolayı dik duruşlarını onların zenginliğine yorarsınız. Yani siz şeklen onlara baktığınız zaman onları zengin zannedersiniz. Fakat yani şeklen onlar zengin dursalar da ya da onlar kendilerini istemekten mustagni görerek zengin gibi dursalar da ta'rifuhum bisimahum. Sen onları simalarından tanırsın. Sen onların içerisine girmiş olduğu o psikolojik ahvalden anlarsın. Yani onlar zahirde isteyebilecek bir durumda görünmezler ama aslında ihtiyaç sahibi onlardır. Asıl ihtiyaç sahibi onlardır. Asıl öncelenmesi gereken onlardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini naklediyor. Diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Yoksul kimse 2-3 hurma verilerek açlığı giderilen kimse değildir. Yoksul iffetli olandır. İffetinden dolayı istemeyendir. Ve bu ayeti okuyor. Ve bu ayeti okuyor. Ta'rifuhum bisimahum. Onların sen simalarından, onların sen o ruh halinden bunu anlarsın. Vallahi eğer ümmet ilim ehlini, ilim talebelerini bu duruma, bu seviyeye getirdiyse ümmet zaten bundan daha öte günaha ihtiyacı yok. Siz evlerinizin sayısını arttırırken, siz dükkanlarınızın sayısını arttırırken, siz imkanlarınızı genişletirken onlar ne yaptılar? Onlar da sizin gibi imkanlarınızı genişletebilirdi. Onlar da sizin gibi kendi çoluk çocuğuna gelecek hazırlayabilirdi. Onlar da ellerindeki o sermayeyi, kendi akılları var, zekaları var. İslam'ı öğrenebilecek ve insanlara ulaştırabilecek bir zekaları var da sizin kazanmış olduğunuz 2-3 kuruşu kazanabilecek kafaları mı yok? Seviyeleri mi yok? Kapasiteleri mi yok? Var elbet. O zaman onlar ne yaptılar? Onlar sizin kazanabildiğinizi kazanabilecekken bundan vazgeçerek aslında bunu cemaate infak ettiler. Sen 40-50 bin kazanıyorsan o her ay 40-50 bin lira cemaate infak ediyor demek. Neyden? Adanmasıyla. Elinde olan o imkanı kullanmamakla. Sen derslere ve programlara gelirken ya da İslami çalışma anlamında sorumluluk yüklenirken ne yapıyorsun? Aileni önceliyorsun, çocuğunu önceliyorsun, işini önceliyorsun. Neden? Kendi çocuğuna gelecek hazırlıyorsun. Peki ya onun çocuğuna gelecek? Öyle mi? Ya ona gelecek? Sahabelerde okuyoruz değil mi? Malının yarısını tutuyor, ona infak ediyor. Amaç? Çünkü Allah kardeş kıldı. Bu kardeşlik sadece kitaplarda olan bir kardeşlik ama. Bugün ümmet ne halde? Subhanallah. Evet. La yes'elûnen nâse ilhâfe. İlhaf hem ısrar manasına gelir. Onlar diyor insanlardan istemezler ama dolaylı olarak kendi ahvallarını hatırlatırlar. Dolaylı olarak ama. Yani o ihtiyaçlarını hissedebileceğiniz bir noktaya getirirler. Direkt isteyemezler. Ya da bir sefer kulağınıza çalsalar ikinci sefer bunu dillendiremezler. Onurları buna müsaade etmez.
وَمَا تُنْفِقُوا, neyi infak ederseniz min hayrin, hayırdan neyi infak ederseniz فَاِنَّ اللّٰهَ bihi alim. Allah subhanahu ve teala bunu bilir. Değerli kardeşler, biz ümmetin bu kesimini hiç düşündük mü? Sadakalarımızda, zekatlarımızda biz yıllardır köprü konumundayız. Bize gönderen kardeşler ya da gönderen kimseler altını çizerek şartlı bir şekilde böyle en fakir olanını bulun ona verin. Çadırı yırtık olacak, üstten su damlayacak, şöyle olacak, böyle olacak, falan olacak, filan olacak. Seni oraya ulaştıran kişi kim? Seni o hayra muttali kılan kim? Köprü yıkılırsa senin hayrın da yıkılır. Daha bir gün o köprü ayakta kalsın diye bu da derneğin olsun, bu da dernek çalışanlarının olsun ya da şöyle olsun, böyle olsun tarzında bir cümle daha duymadım. Ve cemaatler de ne yapıyorlar? Sıkıştırma fetvalarla kendilerine bir yol bulmaya çalışıyorlar. İşte dernek kirasını şunu bunu falan filan çıkarmak için yok %5'i, %10'u, %20'si, en son duydum %30'a çıkarmışlar. Buradan bir şeyler bulmaya çalışıyor. Ümmet bu hale mi gelmeliydi? Ümmetin çalışanları, ümmetin kendisini vakfedenleri bu hale mi gelmeliydi? Yoksa bizler ümmetin kendisini vakfetmiş olanlarını tespit edip de hiçbir şeye ihtiyaçları olmayacak şekilde sanki aynı bizim gibi bir yerde çalışıyor, iş yürütüyor gibi rahat olabilecekleri bir seviyeye mi getirmemiz gerekirdi? Her sıkıştıkları zaman sağa sola yalpalanabilecek bir izzetsizliğe mi düşürmemiz gerekirdi? Yoksa hiçbir yalpalamaya ihtiyaç duymaksızın izzetli bir şekilde yoluna devam etmesi mi gerekirdi? Vallahi eğer ümmet bu haldeyse ümmetin bütün fertleri bundan dolayı Allah'a hesap verecek. Eğer birileri Allah'a kendisini vakfetmişse, Allah'ın dinine kendisini vakfetmişse bu ilme adanmış olabilir. Medresede adam tamamen kendisini ilme kapatmış, ilmi öğrenecek ve ilmi insanlara ulaştıracak. Bu da olabilir. İslami davet çalışmalarında kendisini vakfetmiş, bütün her şeyinin önüne davetini koymuş. Bu da olabilir. Yani biz şöyle düşünüyoruz, yılda bir çıkarmış olduğumuz 3-5 kuruş zekatımız varsa o zekatı da bir payından ona verirsek olur. Halbuki o bizim malımızın ortağıdır. Malımızın ortağıdır. Neden? O kendi imkanını vakfetti. Kendi imkanını vakfetti. Dolayısıyla o imkanını vakfeden Müslümanları biz nasıl görmek istiyoruz? Hep böyle fakir olan, ekmeğe muhtaç olan, ondan sonra işte böyle tamamen, çünkü zühd olacak ya, onun hayatına lüks olmamalı yani. Onun hayatına lüks olmamalı. Onun altında güzel bir araba olduğu zaman nereden getirmiş olabilir? Çünkü onun çalışabilir, para kazanabilir bir yönü yok. Öyle olmamalı. Altında bırakın dandik arabayı, araba bile olmaması gerek. Ümmetin adanmışları böyle mi olmalı? Ümmetin adanmışları böyle mi hayal ediliyor? Allah aşkına.
Dolayısıyla değerli kardeşler, yani ben bunu birçok böyle insan üzerinde de görünce ve Müslümanların bu anlamda hiçbir şekilde bir iç dünyalarında bir hareketliliği görmeyince ve vermiş oldukları zekatı bile küstahça verdiklerini fark edince, onu bile bir töhmet meselesi olarak gördüklerini hissedince hakikaten dedim ki biz ümmet olarak nereye gidiyoruz? Haftanın bir gününü bile vakfedemiyorsun sen ya. Haftanın bir gününü bile işinden feragat edip vakfedemiyorsun. Ve senin kazanmış olduğun hiçbiri senin kefeninin içerisine girmeyecek. Sen kefenine eşlik etmeyecek olan bir malı biriktirmek için geceni gündüzünü verirken kendi gecesini ve gündüzünü İslam'a vakfetmiş olan bir kişiye bu anlamda al kardeşim kazancımın bu kadar da senindir diyebilecek bir yiğitliği gösteremiyorsun. Ebu Zer'e 40 bin dinar çok uzaktan geliyor. Ebu Zer'in halini duymuş. Düşünebiliyor musunuz? Çok çok sonraları Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiş, sahabe kendi derdine düşmüş ve Ebu Zer de kendi duruşundan ödün vermemiş, mal biriktirmeyi, köşeye mal saklamayı, şunu yapmayı, bunu yapmayı kendi fıkhına göre uygun görmemiş. Böyle bir durumda bakıyoruz şehirler ötesinden Ebu Zer'e bir tanesi 40 bin dinar ulaştırıyor. Ebu Zer, duydum ki senin durumun iyi değilmiş. Yani bu şeyler, o zaman bir Ebu Zer vardı bu durumda ama bugün Ebu Zerler var ve ümmetin ne yazık ki odak noktasında değil. Halbuki ümmetin odak noktasında olması gereken bunlar. Neden? Çünkü İslami çalışmalar bu insanların sırtında gidiyor. Ashab-ı Suffa olmasaydı elçiler nasıl gidecekti? Kabilelere hocalar nasıl gidecekti? Ümmetin ihtiyacı anlamında, yani bu ilmi olsun, ondan sonra diğer hususlardaki ihtiyaçlarını Suffa olmasaydı, Ashab-ı Suffa olmasaydı nasıl karşılanacak? Peki onlar çalışabilecek durumda değiller miydi? Sefil oldukları, sefih oldukları için mi böyle bir yolu tercih etmişlerdi? İnanın ben birçok bu anlamda kendisini vakfetmiş olan kardeşler biliyorum ki yani ona zekatını titreyen insanları satın alabilecek zekaları ve güçleri var. Ama onlar o zekalarını ve güçlerini İslami davetin, İslami çalışmasının yükselmesine harcamaktadırlar. Ve ne yazık ki o insanlar o vermiş oldukları o fedakarlığın karşılığında hiçbir şekilde ümmet tarafından fark edilmemekte, ümmet tarafından da hissedilmemektedir. Rabbim Subhanahu ve Teala sorun ve sıkıntılarımızı hakikaten içten anlayan ve bunun gereğini yerine getirmeyi gayretle, istekle, şevkle isteyen, talep eden kullarından eylesin. Bu anlamda yani çok ortamlarda işte infakın önemi, sadakanın önemi, zekatın önemi, zekatın hükmü vesaire dinliyorum. Ama onu yapan, anlatan insanlar bile şöyle birinin koluna girip bir ihtiyacın var mı kardeş, bak biz kardeşiz ha. O adamın ihtiyacı olsa sana söyleyecekse dilenci olurdu zaten. O adam dilenciliği tercih etmedi. O adam izzetli olmayı tercih etti. Böyle bir şey olabilir mi? Yani ümmetin öncüleri, ümmetin yiğitleri böyle bir noktaya gelebilir mi? Vallahi Hasan el-Benna'nın hayatında okuduğum zaman içim titredi. Hasan el-Benna yüzlerce kişiye, yüzlerce kişiye çıkıyor, hutbe veriyor.
Kahire merkezde. Ondan sonra evine gidecek, dolmuş parası yok. Yani ümmetin Hasan el-Benna'ları böyle olduğu zaman zahit oluyor. Bu şekil olduğu zaman mı zahit olacak? Subhanallah. Yani Hasan el-Benna ne yapması gerekiyor etrafından? Bir şeyler istemesi mi gerekiyor? Ve bu nasıl fark ediliyor? Bunu ihvanın öncü olanlarından bir tanesi Hasan el-Benna benden yol parasını borç istediği zaman fark ettim diyor. Allahu Ekber. Değerli kardeşler, ümmetin bu yetişen insanları öyle kolay yetişmiyor. Ve bu fedakarlık o kadar basit olsaydı ümmetin her ferdi işinden, aşından, eşinden feda edebilirdi. Edemiyorlar. Çünkü o kadar yiğit değiller. Çünkü o kadar dünyaya uzaklaşabilmiş değiller. Ama o yiğitlere sahip çıkabilecek izzete, onura, haysiyete de sahip değiller. O yiğitliğe de sahip değiller. O izzete de sahip değiller. Çünkü ümmetin izzetlilerini izzetsiz duruma düşürenler izzetsiz oldukları için, izzeti fark edemedikleri için bu duruma düşürürler. Allah Subhanahu ve Teala bizi bundan muhafaza etsin. Yani isteyen bir ümmet oluşturmak yerine istemeden fark eden bir ümmet olmayı tercih etmeliyiz. Çünkü bu dinin ruhu bu. Bu dinin yapısı bu. Biz bu dinin ruhuna, bu dinin yapısına göre hareket etmeliyiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve atubu ileyk. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Kardeşler, bayramlaşmaya geçebiliriz. Bayramlaşabiliriz.